Selam arkadaşlarım, Sınav Uzmanı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle şunu konuşmak istiyorum. Kontenjanlara en çok artan ve azalan lisans programlarını konuşmak istiyorum. Bunlar hangileri? En çok azalanlarda değerli arkadaşım Türk Dili ve Edebiyatı ilk sırayı paylaşıyor 6564. İkinci sırayı Tarih 6464. Üçüncü sırayı İlahiyat 4568 bir azalma var değerli arkadaşım. Bunu beslenme diyetetik takip ediyor 2403. İslami ilimler 2395. Devam ediyoruz. Sosyoloji bunu takip ediyor. Sosyolojide kaç azalma var? 2035. Elektrik elektronik mühendisliğinde azalma var. 1811. Rehberlik psikolojik danışmanlıkta değerli arkadaşım 1732. İngilizce öğretmenliğini soran arkadaşlarım vardı. İngilizce öğretmenliğinde de ciddi bir azalış var kontenjanda. 1285 bir azalma var. Hukuk fakültesinde ise 1172. Bunu inşaat mühendisliğinde ne kadar değerli arkadaşım ona da bakayım bilgisayarımdan. 867. Makine mühendisliğinde 623 gibi bir azalma var. Peki kontenjanları en çok artan üniversitelerimiz ve bölümlerimiz hangileri? Şimdi işletme değerli arkadaşım birinci sırayı paylaşıyor bununla. En çok artan işletme 1183 kontenjan artışı var. İkincisi yazılım mühendisliği 557. Üçüncüsü ebelik 517 gibi bir artış var. Bunu fizyoterapi ve rehabilitasyon takip ediyor. 478. Devam ediyorum. Başka diş hekimliğini soran arkadaşlarım vardı. Diş hekimliğinde ne kadar artış var? 228. Hemşirelikte 234 gibi bir artış var. Tıp fakültesini soran arkadaşlarım vardı. 212. Yapay zeka ve veri mühendisliğini soran arkadaşlarım vardı. 223. Başka kim ekonomi ve finansmanı soran arkadaşlarım vardı. Burada da 204 değerli arkadaşlarım. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.